Projeyle izleyici karşısına geçiyorsunuz. Bu ekibi görünce tabii ki de Şampiyonlar Ligi dememek elde değil. Bir Fransız uyarlaması ve Feyyaz Bey, sizin de tabii ki de senaryoya katkılarınızdan sonra nasıl bir proje olduğunu merak ediyoruz. Haluk Bey'in oyunculuğunu, Hatice Hanım'ın oyunculuğunu, Bige Hanım'ın oyunculuğunu ve tabii ki de Şevval Hanım'ın oyunculuğunu merak etmeden olmaz. Çok büyük isimler, çok büyük bir proje. Tabii ki de üstadımıza öncelikle söz vermek istiyoruz. Haluk Bey, neler söylemek istersiniz projeyle ilgili olarak?
Estağfurullah. Umarım beğenirsiniz.
Çok özetle geçti ama karakteriniz çok konuşuluyor efendim. Canlandırmış olduğunuz karakter çok fazla konuşuldu. Büyük bir oyunculuk performansı. Neler söylemek istersiniz? Karakterinizle ilgili konuşabilir miyiz?
Bilmiyorum, onu siz söyleyeceksiniz. Ben yaptım, siz izleyeceksiniz, siz söyleyeceksiniz.
Yani bizde aşıyor efendim, Angelina Jolie'ler falan söylüyor artık hani oyunculuğunuzla ilgili ama biz de tabii ki de çok teşekkür ederiz. İzledikten sonra yorumlarımızda da bulunmaya çalışacağız. Feyyaz Bey, neler söylemek istersiniz? O zaman söz sizde efendim. Hem senaryoda katkılarınız var hem de oyunculuk anlamında. Mikrofonlara doğru alırsak da çok mutlu edersiniz bizleri.
Haluk abi, söyleyeceğim her şeyi ağzımdan aldın Haluk abi.
<laughs>
Gerçekten inşallah seyircilerimiz çok güzel vakit geçirirler, severler. Çok teşekkür ediyoruz. Ve iyi akşamlar diliyorum.
Hatice Hanım, karakterinizden bahsedebilir misiniz ve çekimler sizler için nasıl geçti? Birazcık bize detay verebilirseniz çok mutlu edersiniz.
Hem set araları hem setimiz çok güzel geçti. Çok emek var. İyi seyirler diliyorum. Şahane bir film. Sinemalara gidip seyredin lütfen. Çünkü bu yan yana birlikte ağlanacak, seyredilecek.
Sayın yönetmenimiz neler söylemek ister? Merak ederiz tabii ki de düşüncelerini.
Yani biz filmimizden çok mutluyuz. İçimize çok sinerek bitirdik. Öyle de çalıştık zaten. Umarım seyirci de sever. Bu akşam biz çok heyecanlıyız, kusura bakmayın. Yani bir anda da böyle mikrofonların karşısına çıkınca bütün sorulara böyle uzun uzun cevap veremiyoruz. Ama seyircinin yüzünde bir gülümsemeyle çıkacağı bir film olduğunu düşünüyorum ben. Umarım onlar da severler.
Bige Hanım, neler söylemek istersiniz? Hem karakterinizle ilgili hem de set sizler için nasıl geçti? Birazcık bize tüyo verebilirsiniz de çok mutlu edersiniz.
Tüyo vermeyeyim ama bir parçası olmaktan gurur duydum. İş çok heyecanlı. Umarım seyircimiz de sever.
Şevval Hanım, mikrofonlara doğru rica etsek sizlere alabilir miyiz? Canlandırmış olduğunuz karakteri çok merak ediyoruz. Set sizler için nasıl geçti?
Ama sürprizi var, sürprizi var.
Tamam.
Evet, çok küçük aslında çok kısa bir parçasıyım ama güzel bir
Çok önemli bir
Yapımcı.
hikayenin küçücük de olsa bir parçası olmak beni çok mutlu etti. Şahane bir gün geçirdim arkadaşlarımla. Ben konuk oyuncu olarak buradayım. Ben de heyecanla bekliyorum filmi.
Merakla bekliyoruz biz de. Sayın yapımcımız neler söylemek ister projeyle ilgili olarak?
En heyecanlı olduğum film diyebilirim.
Mikrofonlara doğru alabilir miyiz efendim? Böyle büyük bir ekibi de bir araya getirmek tabii ki de.
4 yıllık bir çalışmanın sonucu bu hayal. En heyecanlandığım film. En heyecanlandığım film. Söyleyeceğim herhalde 30 film var ama bu film başka bir şey.
Neler hissettirdi sizlere Haluk Bey tabii ki de kadronun içerisinde görmek inanılmaz derecede mutluluk verici bir şey olması lazım tabii ki de sizler için de. Neler hissettirdi size, duygularınızı alabilir miyiz?
Yani ben set bitmesin, hayat devam etsin istedim ama çok yoğun ve çok ağır bir işti. Yani şahane bir ekiple, yani hiç olmadığı kadar çok mutlu bir set, çok eğlenceli bir set ve çok özel bir set oldu. Özel bir şey oldu. Seyrettikten sonra bizim ne söylemek istediğimizi biraz daha anlayacaksınız. Aslında çok ihtiyacımız olan duyguların anlatıldığı gerçeklik üzerine bir hikaye.
Biz de merakla bekliyor olacağız tabii ki de. Çok teşekkür ederiz o zaman. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz.
Tekrar hayırlı olsun.
Ağzınıza sağlık.